Herkese merhaba. Yeni bir oyuncu inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün Team of Season Icardi inceleyeceğiz. Ama öncelikle kanala kademe iki abone olan Kemal ve Fatih'e çok teşekkür ederim. Ben de istediğiniz zaman maç yapabilirsiniz. Özelden yazmanız yeterli. Benimle maç yapmak isteyenler varsa aşağıda açıklama kısmında mevcut link. Orada ne yapmanız gerektiği yazıyor. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Yani bin like isteyeceğim ama zor gibi gözüküyor. Videoyu beğenmenizin en büyük katkısı diğer insanların önüne düşmemiz oluyor. O açıdan istiyorum. Çok zor değil. Elinize yapışmaz. Bir like'ı esirgemeyin diyorum. Ve evet, Icardi'ye geçebiliriz şimdi. yüz kırk K yapılıyor. Ee, kaç günü kaldı bilmiyorum. Ona bir bakayım ben. Kaç günü kaldığını göremiyorum buradan ama kart yüz kırk K yapılıyor dediğim gibi. Ve büyük bir sıkıntısı var. O da üç yıldız beceri hareketleri var. Orta düşük çalışma oranı nasıl olacak bilmiyorum. Boyu bir seksen bir ve dört yıldız zayıf ayağı var. Şimdi şut istatistiklerini göreceksiniz. Bakın şut long shot çok önemli değil bence bu sene. E, hızı fena değil ama çok hızlı olacağını zannetmiyorum. Atak pozisyonu doksan dokuz, şutu doksan yedi bitiriciliği, doksan iki şut gücü var. Şut şeyleri güzel. Pası çok düşük. E, pası bayağı düşük. Yani uzun pası bayağı kötü. E, falsosu düşük. Vizyonu düşük. Bakacağız. Dribbling'i nasıl? Merak ediyorum açıkçası dribbling'i nasıl olacağını ama o kadar iyi olacağını, yani o kadar iyi değildir bence. Ee, ama yine de biz ona engine bastık, dinamo bastık ki driblingini ve pasını yükseltmek için. Fizik istatistikleri de gayet başarılı duruyor. Ee, traitlerine bakalım. Bu solid player dediği herhalde güçlü oluyor. Tek bildiğim o. Çok bir fikrim yok. Ee, power header dediği sert kafa vuruyor. Ama bu sene biliyorsunuz kafa topları birazcık zayıf. Ayağının dışına vurma trait'i var. Bayağı etkili bu. Ama işte üç skill'i var. O açıdan biraz zor olacak. Birazcık e, makasla hızlanmayı spamlayacağım. Evet, bu şekilde e, fut Champs oynayacağım. İlk maçımıza geçebiliriz. Evet, rakibimizi bulduk. Deminki rakibim oyundan çıktı. E, maç başladı ve birkaç saniye sonra oyundan çıktı. Kadromu görünce herhalde. Bu kadroda bayağı iyi. Bayağı iyi duruyor. Icardi koşusu güzel. Hadi. Icardi ayağının dışıyla. Oo. Biraz yavaş gitti top sanki. Icardi. Dribbling güzeldi. Rakibim şey David Luiz kırmızı kart yemedim ya. Icardi şut fake'i. İmzayı atacağız. Icardi. <laughs> İyi bitiriyor. Bitiriciliği iyi. Ama üç yıldız skill o kadar zor ki şu an böyle sanki ilk defa FIFA oynuyormuş gibiyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Hani ne scoop turn yapabiliyorum ne ne bileyim e, şut fake'inden sonra la croqueta yapabiliyorum. O konuda biraz kısıtlı ama şutu güzeldi. İyi vurdu şut fake'inden sonra. Dribbling'i de beklediğimden daha iyi. Ben daha kötü olacağını sanıyordum ama şu an bence gayet etkileyici. doksan dokuz atak pozisyonu var. O da göreceğiz onu da.
Oğlum atak pozisyonu çok iyi ya. Direkt aradığım yerdeydi. Direkt aradığım yerdeydi. Maç şu an şey, gerideydim. iki sıfırdı. iki golü de Icardi attı ve iki iki yaptık. Orada normalde bilmiyorum çok rahat buldum. Simon'la şey yaparken Icardi'yi arıyordum ama tık diye bir anda önümde bitti. doksan dokuz atak pozisyonu. Demin diyordum ya işte burada etkisini gösterdi ve sol ayağıyla çok sağ ayağıymış gibi güzel vurdu. Evet, ilk, ilk maçı üç iki kaybediyoruz. Icardi'yi oyuna dahil etmek imkansız. Neden? Oyuna dahil etmekten kastım ne? Icardi ile bir şeyler yapmak imkansız. Birebir de. Benim oyun stilime çok ters. Çünkü skill yapamıyorum. Birebir de adamları geçemiyorum. O yüzden çift forvet aldım ama yine de etkisini göremedim ben. Ee, üç yıldız beceri gerçekten şu an bence oynanmayacak seviyede. Yani minimum dört olmak zorunda. Yapacak bir şey yok. Ama şutu çok iyiydi. Driblingi de beklediğimden daha iyiydi. Ee, onu söyleyebilirim. Hızı nasıl? Yani hızı güzel ama inanılmaz patlayıcı bir hızı yok. Ama yine de e, fena değildi. Evet, bir sonraki maçımıza geçebiliriz. Evet, ikinci maçımıza geçiyoruz. Bakalım rakibin kadrosuna. Thierry Henry. Uuu, güzel. Freddy de var. Icardi top önünde kaldı. Güzel. Orada işte yani şutu fake'i attım ama rakibi, rakibimle çarpıştık, ondan sonra şey yaptık. Orada temiz oynayamıyorum. Çünkü yani hangi hareketi yapacağımı <laughs> düşünemiyorum. üç, üç, üç yıldıza adamla ne yapabiliriz? Aklıma gelmiyor, ne bileyim. L iki şut fake'i yapıp şey mi yapabiliriz? Çarptırabiliriz topuklarımızla. Ama güzel vurdu. Icardi sağ ayağımı aldım. Uf. Çok iyi vurdu. Çok iyi bitiriyor. Yalan yok. Sol ayağıma da alabilirim. Ayağım dışarı vurma trait'i var ama ne bileyim ya. Birazcık bana şey geldi kart. Yorum yapamayacağım ya. O düzgün kelimeyi bulamadım ama şutu yani sağ ayağıyla vurduğu şutlar inanılmaz. Topun gidişini gördün. Sol ayağıyla biraz vuralım, öyle daha iyi fikrimiz olacak. Icardi. <laughs> Şaka gibi. Şaka gibi. Yani Flick'ten sonra bunun norm bak bunun yüzde yüz normalde girmemesi lazım. iki sıfır öndeydik. Oyun bize attırmaması lazımdı. Önde olduğumuz için biliyorsunuz FIFA böyle çalışıyor. Rakibe geri gelmesi için ama hemen golden sonra Flick yaptık iki tane ve bakın. Efsane vurdu. Efsane. Güzel. Neymar kaçtı. Güzel pas. Güzel pas. Çok güzel pas attı. X'e bastım. Üçgene basmadım bu arada. Ya pas istatistiği önemli. Çünkü e, düşük diye ben ilk başta incelemeyi bile düşünmüyordum ama sizden çok talep gelince ben de o yüzden inceliyorum şu an. E, yani iki tane kritik pas vardı. Bir geçen maçta da atmıştı. Bu maçta da attı. Ya onlar bence yeterli olacaktır ama dibindeki adama pas atamıyorsa mesela verkaç yaparken onlar sıkıntı olabilir ama şimdilik güzel. Icardi. Sol ayağımı alacağım. Sol ayağımla vurdum. Aa, biraz zor bir şuttu. Biraz zordu. Yalan yok yani. Kaçırması gayet normal.
Icardi ayağının dışıyla of efsane vuruyor. Yani sağ ayağını aldığı zaman müthiş. Yalnız ben bu hareketi yapmıyorum. Kendisi otomatik yapıyor. Zaten beş sıfır yeniyoruz. Toksikliğin anlamı yok. Şutu çok iyi ama işte e, skill move'larla sağ ayağına nasıl alacaksın? O sana kalmış. Mbappe gitti. Pas at abi atıyor. Pası gayet iyi atıyor. Pası girdi bu arada bu. Aynen. Pası gayet iyi. Gördün. R bir üçgenle attım bu arada. R bir üçgen birazcık daha önüne doğru atıyor ya ve birazcık isabet oranı düşük bir pas. Attı yani. Icardi. Güzel hızlandık. Icardi plasesi. Abi bunlar genelde ya bu skor farkı varken böyle dışarı falan vurabiliyorlar ama Icardi çok absürt bitirişler <laughs> yapmaya devam ediyor. Hiç affetmiyor. Evet, maçı farkla kazanıyoruz. Rakibim çok iyi oyuncu değildi ama en azından Icardi'nin böyle absürt, absürt bitirişlerini görebildik. Şutu çok iyi. <laughs> Çok diyecek bir şey yok. Ee, driblingi de fena değil. Pasları asıl en şey yani bu kartı ben ilk başta dediğim gibi yapmayı düşünmüyordum incelemeyi. Pasından dolayıydı sırf. Çok düşük diye oynanmayacağını düşünüyordum ama attığı ara paslar falan etkileyiciydi yani, fena değil statlarına göre. Bir şans verilebilir. Evet, son maçımıza geçelim. Üçüncü maçımızı yapıp bitireceğim. Evet, rakibimizi bulduk. Kadrosuna bakalım. Vinicius. Oo, headliner Mertens oynuyor. Bir dakika bir dakika. Bu adam ne yaptığını biliyordur. Dikkat edeceğiz. <laughs> Adam mo ama Modric'e de oynuyor. Değişik. Icardi yakın direğe. Direkt top alır almaz pla plase. <laughs> Abi gol, gol sevincinden sonra otomatik böyle yapıyor. Gol sevinci otomatik böyle yapıyor giderken. Hiç hoş değil. Ölüyü diriltebilirsiniz. Bu, bu <laughs> gol sevinci iyi değil. Tehlikeli. Bu arada alır almaz. Tık döndük. Çok absürt yani. Tek kelimeyle absürt. Devam. Orada pası bulamadık ama Icardi arıyorum. Icardi. Atak pozisyonunu görüyor musun abi? Atak pozisyonunu görüyor musun? O kadar kolay ki Icardi ile topu buluşturmak bu durumlarda. Bir de dört skill olduğunu düşün bu kartın. İşte o zaman gerçekten herkese yapın diyecektim ama işte o soru işareti. üç yıldız, o beceri hareketleri, eks-, beceri hareketlerinin eksikliği çok kötü ama bitiriciliği de yani leblebi gibi atıyor adam. Leblebi gibi. <laughs> Atıyor adam, pasları manyak atıyor. Icardi direkt bekletmeden vuracağım. İlkinde abi böyle bir bitiricilik yok yok. Beyler yok. Ben bu kadar iyi bitireceğini beklemiyordum ya. Oo, rakibim oyundan çıktı. Beyler ben kolla bırakıyorum. Kolu bıraktım. Size şunu söyleyeyim. Neyse, kadro ekranına geçelim, orada devam edelim. Tamam, kartı yaparken iyi olacağını, bitiriciliğin iyi olacağını biliyorduk. Hani e, pasının kötü olacağını, driblingin de birazcık ağır olacağını düşünüyordum. Tamam, onda da tamamım. Hiçbir sıkıntı yok ama ben bu kadar iyi bitirebileceğini düşünüyordum. Bak gerçekten inanılmaz iyi bitiriyor. İnanılmaz iyi bitiriyor ve yüz kırk K'ya. Bunu unutma. yüz kırk K'ya satılamaz.
Böyle bir bitiricilik yok yani. Ama çok büyük bir sıkıntı var. Çok büyük bir sıkıntı var. O da üç yıldız beceri hareketlerinin olması. Ben FIFA on sekiz zamanı full Shevchenko ile oynuyordum. Onda üç yıldız beceri hareketleri vardı. Önemli olan bu. Oyunu nasıl oyunu nasıl ona göre şey yapacaksın? E ne bileyim hani şut fake'inden sonra La Croqueta, scoop turn'leri unutacaksın. Ona göre oynayabilirsen bak kesinlikle denemelisin bu kartı. Kesinlikle denemelisin. Ama üst seviye oynuyorsan, Elit bir, Elit ikiyi zorluyorsan bu karttan uzak dur. Ama ne bileyim Elit üç için Gold bir yapıyorsan, onlar için zorluyorsan kesinlikle yapabilirsin. Değişik bir kart. Ben yani şeyleri çok iyi mesela dribbling istatistiği güzel ve en, en ekstra özelliği de topu kaybettikten sonra bırakmıyor. Ne bileyim agresifliği altmış yedi ama o solid player bu trait'ten dolayı mı bilmiyorum. Adam topu kaybettikten sonra bırakmıyordu. Bu makası yaptıktan sonra iyi hızlanıyordu. Plaseleri bozuktu. O altmış yedi şut istatistiği şey, e, pas istatistiğindeki altmış yedi falso yalan. Oğlum inanılmaz bitirdi adam. Hızı nasıldı? Yani öyle Mbappe gibi koşamayacak ama bence koşar. Bir şeyler yapar. Ama üç yıldız, ya bu kartın bence en büyük sıkıntısı üç yıldız, e, beceri hareketleri ama onun dışında bence gayet etkileyiciydi. Ben beğendim. Yalan yok, beğendim. Bu kadar iyi olacağını beklemiyordum. Evet. Kanala yeniyseniz abone olmayı ve videoları beğeniyorsanız kesinlikle beğenmeyi unutmayın. bin like isteyeceğim. Çok zor. İmkansıza yakın belki ama neden olmasın. Denemeden bilemezsin. Evet. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.